Merhaba sevgili yarışseverler. 12 Ocak Kocaeli programıyla karşınızdayım. Bugün istediğimiz sonuçları alamadığımız bir gün oldu. Hemen bakalım, İstanbul'da birinci koşuda 3 numaralı Safkan. İkinci koşuya geldiğimizde dişi Safkan, 3 numaralı Safkan koşuyu kazandı. Erkek atlar çok kötü koştu. İkinci aya geldiğimizde düşünsel bazda hatalı olduğumuz bir koşu olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafta Captain Fantastic'in arkasında yatan Denizhan aslında iki at tek at gibi kaçtılar. Yani önde boş kaldı diyebiliriz sevgili dostlar. Diğerleri de uyuyunca Denizhan arasına rağmen sürprizi gerçekleştirdi. Üçüncü ayağa geldiğimizde Butragueño birinci atımız yarışı kazandı. Dördüncü ayağa geldiğimizde 41.70 veren kombine ikilisini sizlere armağan ettik. Subutay ve Meka Fire'la. Beşinci aya geldiğimizde Bankomuz yarışı kazandı. Ocakbaşı'yla güzel bir ikili de sizlere armağan ettik. İki koşuda en azından 54 mislilik bir oyun sizlere armağan ettik. Her gün altılı bazında sonuç alamasak da mutlak suretle sizleri sevgili dostlar artıda tutmaya gayret ediyoruz elimizden geldiğince. Son ayakta da Neris alternatif bankomuz, o da fotoda 2 numaralı Kaysbert yavrusu Muhbire yarışı kaybetti. Şanlıurfa programı henüz devam ediyor ama çok zorlu bir program var. O yüzden üzerinde pek durmayacağım sevgili dostlar. Yarın hemen Kartepe programını sizlerle paylaşacağım. Saatler 19'u gösterdiğinde ikinci altılı ganyan başlayacak. Ben de ikinci altılı ganyanda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Handikap 16 4 yukarı İngilizlere ait 1900 mesafeli bir koşu. Ön tarafta gitmeyi seven Firecracker, Six Life, Impossible Victory ve aradan çıkacak Cemir. Bunlar ön tarafta gitmeyi seven safkanlar. Grupta oldukça vasat. Birbirini geçemeyecek safkan yok. Mümkün mertebe kapatmaya çalışalım. Bütçesi olanlar az at yazacaklar. 1, 6, 7, 9 sonrasında 10, 3 ve 4. İkinci ayağa geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda Desert Tiger diyeceğim. Son yarışında da sizlere, daha doğrusu ilk kum yarışında Bursa'da da önermiştim. O gün düzlükteki etkili sprint ile yetiştirememişti. Kartepe pistinde bu rakiplerini geçebilir. O gün arkasında dördüncü olan Kurteltay'ı Believe Me Now'da ilk rakibi olur. Sürpriz yazacaklar. Alberto gibi güçlü bir kumcuyla kardeş 9 numaralı Lady Aralia. Önde boş kalabilirse 2 numaralı Bebesito ve diğerlerine şans verebilirsiniz. Üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda da gidişat bazlı Muzo Baba çok şanslı. Onun da ilk ciddi rakibi Peköz olur. Sebebine gelince koşuda Pergamon, Yolkıran, yine Sarrafşah, Boğaz Kesen gibi süratli safkanlar var. Peköz bu tip yarışları bayrak yarışı yapmayı sever. Sprinter Muzo Baba'daki annesi bir Kaysbert yavrusudur. Ben 5-4 olarak ayırıyorum. Dileyen de devam edebilir. Dördüncü aya geldiğimizde Tokatış için söylenecek söz yok. 1.36'lık performansıyla çok uygun rakiplerini bence geçecektir. Pistte etkili olabilecek seri ve güçlü Kaysbert.
Dündarzade İstikrarlı Gürobası da ilk rakipleri olur. 5. aya geldiğimizde bir maiden koşu yine aradan sonra bir yarış gören süratli safkan Bayzeki ilk sentetik yarışını çok beğendiğim 2 numaralı Flawless Power ve özellikle dikkat çekeceğim annesi Harputlu Gakkoş gibi güçlü bir kumcuyla kardeş olan Benekli kız yavrusu 3 numaralı Gakko Bey 1-2-3 çok önde, sonra 5-7-9. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde vasat ve muammaları çok olan safkanların olduğu bir koşu. Yani piste ilk kez çıkacak olan var. Birbirlerini geçebilecek birçok safkan var. Ön tarafta gidecek safkanları hemen zikredelim. Kuğu Güzeli, Genç Mimar ve Memoa. Aralarına başka safkanlar da katılabilir ama ben takip atımız Berkşah, Özgalip gibi kalitelerle kardeş Gece Kralı diyeceğim. Sonrasında piste ilk kez çıkacak Bleda ve Turhanşah. 3-7-6'yı ayırıyorum. Sonra beklentiye göre sıralamadan takip edelim. Evet, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Sonuç alınabilir. En azından birkaç kurgu yapabileceğimiz bir elimizi güçlendirecek safkanlar var. İkinci ayak 4 numara olsun, üçüncü ayak 5 numara olsun, dördüncü ayak 8. Zaten günün kalesi çıkacak. Tabii ki bu cazip bankoları atıp onu da yıkabilirsiniz. Her şey beklentiyle alakalı. Beşinci ayak demin anlattık. Maiden koşuda 1-2-3 dedik. Son ayak zorlu bir koşu. Bütçemiz oranında çok at yazılmaya müsait bir koşu. Sizler de bakalım bu analizler ışığında kurgular yapıp sonuç alabilecek misiniz? Yarın hep birlikte yarış sonunda beraber olacağız. Onları değerlendireceğiz. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.